Hikmet, Hikmet, sende var her türlü marifet. Rekor kırdın işitmede hakaret. Kimseye etmedin ihanet. Kattın her zaman Survivor'a büyük lezzet. Kimsede yoktu sendeki kuvvet. Gelince ara abini bir zahmet. Seninle yapalım şöyle güzel bir sohbet. Antalya gurur duyacak seninle ilelebet. Hikmet, Hikmet.
Evet efendim, Survivor Ekstra'ya hoş geldiniz sevgili Murat Özarı, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. Nisa'nın, Hikmet'in, Adem'in olduğu potada maalesef Hikmet Toros Kaplanı bugün itibariyle Survivor All Star'a veda etti. Kendisine buradan kocaman geçmiş olsun diliyoruz. Çok renkli bir yarışmacı, çok konuşulan bir yarışmacıydı. Survivor'a çok emek veren bir yarışmacıydı. Ben de kendisiyle ilgili yorumlarımı birazdan yapacağım. Hemen Murat abiye döneyim. Murat abicim, neler söyleyeceksiniz, buyurun.
Toros Kaplanı.
Evet.
Toros Kaplanı adaya veda etti. Bekliyor muydum? Bekliyordum. Toros Kaplan'ın adaya veda edeceğini ben tahmin etmiştim. Bu potada Toros Kaplanı gider dedim. Neden gider dedim dersen ben hep şunu söylüyordum. Diyordum ki bu üçlü var ya, üçlü.
Hı hı.
Yani ben onlara N B A diyorum. N B A.
Evet.
Yani Nisa, Batuhan, Ayşe, N B A. Bu N B A ile sadece Adem baş edebilir demiştim. Çünkü neden? Bu N B A yeni jenerasyon ve bunları tutan, bunları seven ve bunlara çok S M S atan bir kitle var. Yeni jenerasyon. Diğer tarafta da Adem var. Adem de ne? Kıdem. Adem eşittir kıdem. Şimdi kıdem mi, N B A mi? Bu dörtlünün arasında geçeceğini düşünüyordum ben. Masada da bunu söylemiştim. Ve Hikmet'in bu kişiler arasında kaynayacağını düşünmüştüm. Ve nitekim de Hikmet adaya veda etti. Yani Hikmet'in bu üçlüyle baş etmesi çok zordu. Öbür taraftan Adem'le de baş etmesi çok zordu. Hikmet enteresan bir girdabın içinde kaldı. Çünkü hani savaş içerisinde kalırsın ya, sağdan böyle mermiler gelir, soldan mermiler gelir, bombalar gelir falan. Hikmet böyle arada kaldı. Onun içinde arada kaldı ve arada kalınca da maalesef hak etmediği bir şekilde bana göre Survivor'a veda etti Toros Kaplanı. Baktığın zaman Survivor dediğin zaman Survivor eşittir Hikmet. Yani bakarsan budur benim gözümde. Survivor eşittir Hikmet. Ama bu seneki Survivor'da her şey oldu. Sürprizler oldu.
Düşünülmeyen şeyler oldu, olmayacak şeyler oldu. Bu yüzden de Hikmet'in gitmesini, yani aa Hikmet nasıl gider Survivor'dan, hiç kimse için bunu diyemiyorum. Yani o niye gider, bu niye gider, ona haksızlık mı oldu, buna şu mu oldu, buna bu oldu diyecek bir sene değil bu sene. Herkes gidebilir. Yarın öbür gün o da gidebilir, o da gidebilir. O niye gitti, bu niye gitti diye de konuşuyoruz. Bu yüzden de Hikmet'in gitmesini çok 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 yadırgadım desem yalan olur. Yani hak etmediği şekilde gitti ama bugüne kadar hak etmeyerek gidenler de çok oldu. Sadece Hikmet değildi. Bunun için de Survivor'ın bu seneki cilvesi buydu ve bu cilveden de sonunda Hikmet de nasibini almış oldu.
Nasibini aldı dedi. Evet Hanzade.
Evet, Survivor'ın en en güçlü yarışmacılarından, en farklı karakterlerinden biriydi. Ve birçok insana göre bu masada da Murat abi de onun hep altını çizdi. Hani en Survivor olan e, isim, <clears throat> bunu kelimenin gerçek anlamıyla kullanabileceğine inandıran, yani adada gerçekten tek başına kalsa hayatta kalmayı başarabilecek kapasitede bir insan. E, bugün adaya veda etti. Bence Hikmet'in e, Survivor'daki başarısı, yaptığı şeyler veya o E, işte el meziyetleri vesaire, onların çok yanı sıra o kendisi geçirdiği büyük sakatlık sonrası, yani sakatlıktan daha da öte bir durum. Hep bunu söylüyorum. İlk ben burada programa başladığımda biriniz, sen galiba bana o ameliyat fotoğraflarını göstermiştin Hikmet'in. Hani doktorların belki yürürsün noktasında, değil mi? Yani topa, topallamama ihtimali bile gözükmeyen bir adamın e, burada altı aydır adada parkurlarda milli sporcularımıza karşı mücadele ettiğini izledik. Bence sırf bu bile zaten onun çok büyük bir e, yani takdire şayan bir durumu. Ben Nisa Hikmet Adem potası oluştuğunda Hikmet'in elenebileceğini düşündüm. Açıkçası çok şaşırdım dersem yalan olur. Bu sezon e, Survivor bize <clears throat> şu an en genç yarışmacıların, yani Nisa, Batuhan ve Ayşe üçlüsünün e, gerçekten son dörde kendini, üçünün de kendini son dörde atması Survivor'dan bir mesaj bence. Yani bu artık yeni e, Survivor'ın yeni dinamiği, artık biraz kabuk değiştirdiğinin kanıtı ve göstergesi oldu. Ha, Hikmet bu isimlerden biriyle finale kalırsa bence şampiyon da olabilirdi. Yani Hikmet bu düzlüğü aşsaydı eğer, orada işte hep diyoruz ya mesela şimdi o kıdemden Adem kaldı. O yüzden Adem'in de çok e, arkasında büyük bir destek olacağına inanıyorum. Yani çünkü biraz böyle artık neler çatışacak diyeyim. Yani işte o kıdemler, yaşlar, jenerasyonlar, çok farklı insanlar finale kalacağını düşündüğüm için. Yani mesela Adem ve bu üçünden biri kaldığında e, öyle bir durum olursa her iki tarafta çok büyük şansa sahip. Aynı şekilde Hikmet de olsaydı Hikmet de olabilir. Dolayısıyla şampiyon olamayacak bir yarışmacı asla demezdim Hikmet'e. Ama bugün adaya veda etti. Dediğim gibi bence kendiyle gurur duymalı. Belki birçok insana da umut ve örnek oldu. Yani azmi ve o direnciyle. E, hatalar yapmadı mı? Yaptı tabii ki. Ona hatalar yapılmadı mı? Yapıldı. Çok fazla potadan çıktı. Belki bunların etkisi vardı. Belki bu kadar uzun kalmasında. Bir ses belli eden yarışmacılardan biriydi yani. Sadece şu son dönemki S M S'te, yani bu son e, toplu S M S açılmadan hemen önce Adem'le yaşamışlardı bazı olaylar galiba, değil mi?
Evet.
Yani o durumlarda e, bakıldığında Adem'i geçemediğini görüyoruz bu akşam. Bu da belki Adem'in devamındaki S M S gücüyle alakalı bir mesajdır diyebilirim. Geçmiş olsun Hikmet'e.
Buyur.
Geçmiş olsun. Ee, yani Hikmet'in performansını anlatalım önce. Neler yaşadık Hikmet'in performansını izlerken biz neler gördük? Hikmet Survivor'a beklentinin uzağında başladı. Ee, ve beklentinin uzağında başlayınca da biraz parkurlardan ürktü, korktu. Biz çünkü Hikmet'in çok süperstar bir yarışmacı olduğunu düşünüyorduk buradaki hepimiz. Yorumcular veya seyirciler. Ama Hikmet o beklentilerin uzağında başladı Survivor'da. O beklentileri karşılayan bir noktaya geldi. Ve öyle bir yere geldi ki bir dönem Survivor domine etti. Gerçekten de çok çok önemli bir başarıya ve yüzdeye ulaştı. Üst üste yirmi küsür galibiyeti vardı, hiç unutmuyorum. Ondan sonra takımlar da karıştıktan sonra da hiç farklı bir şey izlemedik. Hikmet çok yüksekten gitti. Ama ne zaman ki bu son dönem bireysele döndü işler, bireyselde Hikmet tekrardan o başa döndü. Bir yok oldu. Yani Hikmet gibi bir adamın ben bireysellerde hatta çok çok da önemli yarışmacılar gitmişken birkaç kupa, birkaç final yapacağını düşünürdüm. Ama beni de yanılttı. Belki kendisi de oralarda değildi. Belki gücü bitti. Oralarını bilemiyorum ama yani Hikmet şu bireysel yarışmalarda bir final bile göremedi. Bırakın kupayı, bir final bile göremedi. Bu da Hikmet'in belki de yani işte bu noktaya gelmesindeki ana nedenlerden biriydi. Şimdi Survivor'daki en handikaplı yarışmacıydı. Nedir bu handikapları? Bir kere vücut özellikleri. Boy bir doksan altı ya da üstünde. Kilo ben tanıştığımda yüz yirmi sekiz kiloydu. Ondan sonra Survivor'a geleceğim dediğimde yüz on küsürlere düşmüştü ama mesela bugün açsınlar izleyicilerimiz, ilk günkü bir fotoğrafına baksınlar Hikmet'in. Hikmet bayağı kocaman bir adam. Hani ben ben de aslında bir doksan boyunda böyle kocaman bir adamımdır. Hikmet'i saramam yani. O kadar geniş bir adamdı Hikmet. Hikmet süzülmeye başladıkça zaten performansı yükseldi ama çok da hazır gelmedi. Biz bunu da eleştirmiştik ama bu da çok önemli bir handikaptır. Hem boyun uzun, parkurlarda uzun boy bir handikaptır. Üstüne e, kilolusun, cüsselisin. Bu da bir handikaptır. Ve bunun üstüne Hanzade'nin dediği gibi acayip bir sakatlık yaşadı. Ya acayip bir ameliyat geçirdi. Bu ameliyatı bir daha anlatmak gerekirse ya Hikmet ameliyatında uyandı. Yani yedi buçuk sekiz saat olmuştu. Ameliyatında uyandı. Tekrardan uyuttular. Çünkü ameliyat bir yedi sekiz saat daha sürdü. Sonra çıktığında doktor dedi ki bir kısmını yaptık. Devamını başka sonra yaparız gibi bir ameliyat geçirdi. Yani düşünün nasıl bir ameliyat. Yani böyle saatler, neredeyse bir gün sürecek bir ameliyat. Ve o ameliyattan sonra yani bir gün sürmüş ve devamı olmuş.
Sürmüş zaten yani. Bir gün sürmüş.
Öyle bir ameliyattan sonra kolay değildir birinin dönmesi ki bu Hikmet başka bir insan, başka bir tür yani insanın ve bu adam yani iki üç sene içerisinde tekrardan Survivor'a katılıp All Star gibi bir senede parkurlarda tozu dumana kattığı dönemler oldu. Yani o handikapları da endi. Yani yarıştığı seneyi düşündüğümüz zaman da bunu kendisiyle de konuştuk. Acayip sevilen bir yarışmacı olmadı. Evet, o sene çok çok hatalar yapmıştı. Ne hatalar yaptığını kendisi de biliyor. Ama böyle fazlaca eleştirilen bir yarışmacı olmuştu.